Mancarı buldu. Bir de mayayı bulabil bakayım.
Şurada işte, kırmızı gelen sağa bakıyor.
Helal lay. Kopar bakayım mayayı. Sağ kabak bul diyeceğim ama zorlanmaz. Yıkava yani kabak gibi. Havuç bul bakayım.
Ha, ondan kolay ne var?
Öyle sarsuk sarsuk bakası işte. Mayıs kabağı seni. Çok biliyorsan.
La burada havuç yok ki, beni mi kandırıyorsun?
Ne oldu mesmis uşak? Her şeyi çok biliyorum demeyece işte. Ma.
Ayna. O ne yapıyor lay orada çamur içinde?
Bak, bu hayatta iki şeye çok dikkat edecek. Biri her şeyi çok biliyorsun demeyecek.
<laughs> Kopardım.
<laughs> Öteki de kötüyü sağlam alacağı olacaktın. Hadi gidiyoruz.